Herkese selam Titanlar. Bugün sizlerle birlikte yeni efsanevi olmasa da güzel gibi bir şey olmasa da arkadaşlar yani bayağı güzel bir güncelleme geliyor. Neyse ben niye böyle giriş yapamadım ya. Neyse heyecanlandım arkadaşlar, herhalde yeni güncelleme gelince bayağı güzel bir güncelleme geliyor. Bugün arkadaşlar aynı videoyu tekrar ikinci kere yeniden çekiyor. Ne dedim ben bile anlamadım. Arkadaşlar neden heyecanlandım bilmiyorum ama herhalde muhtemelen bu video bayağı izlenecek abi, hissediyorum. İzleneceği için hemen heyecanlandım muhtemelen. Neyse bugün yeni bir güncelleme geliyor. Brawl Talk'ta fark edilmeyen ya da fark edilip de konuşulmayan ya da konuşulup da algılanmayan ya da algılanıp da abi oyuna gelmeyen her şeyi sizlere anlatacağım. Evet, ne dediğimi anlamıyor olabilirsiniz arkadaşlar çünkü daha yeni kalkmadım. Arkadaşlar ilk olarak e, şu Max'le birlikte oynamak istiyorum çünkü zaten e, Surge'un arkadaşı bize yardım eder inşallah videoda. Çünkü ben videoyu ikinci defa çıkıyorum, az önce çekmişim. Onun iyi olmadığını düşündüğüm için arkadaşlar tekrar çekme kararı aldım. Şimdi arkadaşlar baştan sonuna bildiğim kadarıyla özetle hepsini anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar ben bu Brawl Talk'un ilk e, tepki videosunu yapmamıştım. Neden yapmadım diye soracak olursanız iyi soru. İyi soru, neden yapmadım arkadaşlar? Çünkü ben daha yeni olduğum için tam olarak güzel tepkiler verememiştim. O yüzden ben de iyice araştırıp dedim ki güncelleme ile ilgili adam akıllı bir video çekeyim dedim abi. Hemen böyle aceleyle yetiştirilmiş bir video çekmeyeyim dedim. Ee, o yüzden hemen şu şekilde güzel bir video çekmek istiyorum sizler için. Lan oğlum kapıya bakacağım ya Allah. Cin Allah senin belanı versin. Oha. Verdi lan. Neyse arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde başlıyoruz. Evet, ilk olarak yeni karakterimiz Surge, Kromatik Savaşçı ve e, Kupa, e, Brawl Pass'te arkadaşlar yine ücretli olarak alabileceksiniz Surge'ü. Yeni temamız arkadaşlar e, ne teması diye soracak olursanız neydi lan unuttum. Ha, canavarların yazı teması arkadaşlar. E, bu temada yani Brawl Pass'te bir değişiklik olacak. İlk kademede direkt arkadaşlar hiçbir şey yapmasanız bile Brawl Pass satın aldığınız zaman yeni Brock kostümünü satın alabileceksiniz sizler de arkadaşlar. Bu şekilde bir şey olacak. Yeni Brock kostümünü Brawl Pass satın alan herkes ilk kademe satın alacak. Yani Brawl Pass'e iki kostüm hediye edilecek. Oyun arkadaşlar Akreptik, daha sonra ee, bir de bir kostüm gelecek. Aynı o şekilde e, denizle alakalı, deniz mahsulüyle alakalı bir kostüm gelecek. Daha sonra arkadaşlar e, Max'e bir kostüm gelecek aynı şekilde. E, yeni Surge'e bir kostüm gelecek. Bayağı kostümler gelecek yani. Surge'un arkadaşlar mekaniği şu şekilde olacak. E, Tike ve aha tik dedim, tik geldi lan. Selamun aleyküm kardeşim. E, <laughs> bayağı beleşçiyiz yalnız ha. Allah belanı vermesin ya. Beleşçiyiz dedik. Dur bir dakika. Şöyle.
Nice. Abi böyle ben dünyanın en ben en iyi Brawl, Brawl Stars. Dur abi dur şunu. Oha Max bayağı hızlıymış lan bu arada. Ee, yeni karakterimiz arkadaşlar. Bu arada e, şunu söylemek istiyorum. Az önce bir şey diyordum ama şu an unuttuğum için yeni bir şey geçeceğim. Yeni karakterimiz kromatik savaş olduğu için aynı zamanda o bir e, kromatik savaşçı olacak. Ve e, kromatik savaşçı olduğu için de kutulardan efsanevi oranına çıkacak. Gale ise gizemli oranına çıkacak. Çünkü aradan bir sezon geçti arkadaşlar. Üçüncü sezonda da e, yeni karakterimiz neydi? Surge karakteri arkadaşlar. Kutulardan gizemli Gale'a destansı olarak çıkacak. Bunu da e, ekstra olarak hatırlatmak istedim. Bu arada ben mal mıyım arkadaşlar? Bunu yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın ve tabii ki mal olmadığımı e, kanıtlarınız için çok teşekkür ediyorum. Şu şekilde on enerjili max yaptım ama zaten bunun kupası düşük. Her neyse şunu ben hızlı bir şekilde alayım. on üç enerjili. Şimdi ebeni mumyalamaya geliyorum Colt. Şimdi beni mumyalamaya geliyorum. Gel abi. Gel abi. Arkadaşlar bu arada bir milyon altın olan insanlar ne yapsın diye düşünmüşler. Ee, Supercell abimiz gerçekten çok iyi yapmış. Bizim de zaten bayağı altınımız var arkadaşlar. Harca harca bitmiyor lan altınımız diyoruz diyorduk. Ve arkadaşlar altın ve gümüş kostümler getirmiş. Ee, gümüşlerin ücreti arkadaşlar e, on bin altın. on bin altına ben ulan hayvan herif beş tane yıldız gücü satın alın, neyse fazla altın olanlara yapmışlar. Yani muhtemelen arkadaşlar dükkanda şu bölüme gelecek o kostümler. Bir dakika hemen açılsın. Dükkanda arkadaşlar bu bölüme gelecek abi. Pro Brawler istek atma. Dükkanda bu bölüme gelecek bak. Ee, bu bölümde bir yere <laughs> arkadaşlar muhtemelen şu kostümlerde ya da yıldız dükkanının tam yanı altın dükkanı gibi bir şey mi gelecek bilmiyoruz. Ya şu altın paketlerin yanına mı gelir bilmiyoruz abi. Bu yere, buraya bir yere altın gümüş kostümler gelecek. Onlar altını satın alacaksınız ama önce gümüş satın alma sonra altın kostüm açılacak. O şekilde bir şey gelecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza gelmeyi, video like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan takip etmeyi, şu an Instagram'dan yok. Yakın açacağım arkadaşlar çünkü Instagram'ı silmiştim. O yüzden hemen bir tane daha maça girmeden önce o. Bu arada ben Brawl Pass'i neden bitiremedim abi? Onu da sizlere söylemek istiyorum. Oha, Surge çıktı lan. Ee, Brawl Pass'i neden bitirmedim sizlere hemen hızlı bir şey söylemek istiyorum. Çünkü ben Brawl Stars oynamıyorum. E, bu arada arkadaşlar yeni güncellemede Crow ve Beyaz Crow'a remodel gelecek. Bunu da sizlere söylemek istedim. Crow'la ilgili güzel bir video geliyor. Onu da kesinlikle kaçırın. Oğlum ben niye böyle konuşuyorum? Neyse. E, o zaman hangi karakter? Bu arada bak daha karakterlerim kalmış. Kaç önce çıkmış karakterlerimi kasmıyorum aga. O zaman arkadaşlar bir Leon'la çift hesaplaşma atarız. Arkadaşlar Hot Zone yani sıcak bölge kalıcı olmalı olarak geri gelecek. E, bu arada yanımıza Poco geldi. Poco lütfen adam akıllı oyna abi. Poco'yu severim. Poco bir daha ateş et bakayım abi. Bir daha ateş et, tamam. Senin yıldız gücün yok, evet, ikinci yıldız gücün var. Evet, yanımızda bir Poco var ve Türk Telekom yine bizi kışkırtma yapıyor. Ulan şu Türk Telekom birden ünlü oldu vay be. Bizim internetin markası Türk Telekom mu lan? Onu bile bilmiyorum. Ben çok güzel oynuyorum diyenler bu videoya like atsın.
Kötü oynuyorum diyenler like atsın. Lan Poco ölme. Yeni bir oyun modu gelecek arkadaşlar. Ee, bir canavar şehri yıkıyor ve e, yani boss savaşı gibi ya. Boss savaşından neredeyse hiçbir farkı yok. E, canavarı öldürmeye çalışıyoruz. Sanırım iki dakikalık bir süremiz oluyor ve abi internetin bu kadar kötü olmasından dolayı sizlere tekrar özürümü diledikten sonra şöyle klonumu göndereyim. Klon benden daha güzel oynuyor. Yani like atsın. Gençler klon taklidi yapsam ne kadar sürer? Lan oğlum ama bir internet bu kadar da kasmadı lan. Bir internet tamam mı? Lan Sprout beni kesemez. Sprout beni kesti abi. Ya şu an cidden cidden vurduruyorum ya. Abi böyle bir şey yok ya. Madem öyle arkadaşlar ben de pusa pusa oynayacağım. Evet arkadaşlar başka ne kalmıştı? Başka e, yeni oyun modunu söyledik. Ondan sonra artık emotları e, oyun esnasında kullanabileceksiniz. Biz fakirler tabii ki yine kullanamayacağız. E, emotumuz olmadığı için tabii biraz emote vermiş benim beleş Supercell ama Allah razı olsun, ne muradı varsa gör. Lan mal mısın? Lan mal olduğu için seni kesmem gerekiyor. Gerizekalı. Bak harbiden senin beni öldürebilecekken abi şu an. Ya abi cin harbiden uza ya. Brawl Stars oyun kardeşine verdi lan telefonu. Neyse adam belki yanlış tıkladı. Lan öleceğim bu arada. Ya cin sen beni öldüremezsin abi. Beni öldürecek Brawl Stars oyunu şu an anasının karnından doğmadı. Bak doğmadığını söylemiştim arkadaşlar. Daha doğmadı yani şu an, daha doğacak yani. Daha yuvasında uyuyor şu an. Uyandırmayın ya. Lan dur, çek çek çekme. Hop fake atacaktım. Aksesuarımın kalmadığını gördün mü? Ağlama Titan oyuncu. yüz beş can. Abi görünmez mermi attım. Görünmez mermi attım ve öldürdüm. Ben dünyadaki en profesyonel Brawl Stars oyuncuyum. Abi ben oradan nasıl sağ çıktım şaka maka lan. Ve ben şu an kötü oynamama rağmen. Ve video on dakika olacak. Arkadaşlar şimdi bir de kupa yolu elli bin kupayı uzuyor ona dedikten sonra. Şimdi arkadaşlar sanırım bittiğine göre ee, ne var lan başka? Abi daha bitmedi, bir dakika çıkmayın videodan, dur lan. Daha biter mi abi, o kadar büyük güncelleme getiriyor Supercell. Şimdi arkadaşlar yeni karakterimiz yeni olacak ve e, oyunda Jill Remodel bekliyoruz abi. Jill ulan gel iki ay bir ay yani lan Jill Remodel o kadar leş bir görünümü var ki abi. Kesinlikle Jill Remodel gelmeli. Ee, daha sonrasında oyuna yeni bir ilk karakter getirilmeli ve kupa yolu elli bin kupa çok az. elli bin kupa yaptım ben zaten. Şerefsiz misin abi? yüz bin kupaya kadar uzat şu kupa yolunu. Ee, daha sonrasında e, oyuna arkadaşlar yıldız jetonlarını geri eklesinler. Sadece ben kullanabileyim ama, tamam mı? Supercell. Kulüp savaşlarını getireceksin. Kostümü yüzde elli fiyatına satmaya getireceksin. Ve arkadaşlar yeni gelen karakterimiz karakterli olacak. Bak bak bak.
F B I, open up!
Yeni gelen karakterimiz karakter olacak. Bazı kişiler karaktersiz ya. Yeni gelen karakter gerçek olmamasına rağmen karaktersiz olacak abi. Bak Carl'la bir karakter. Carl'la bir karakter, Jacky de bir karakter, Mortis de bir karakter. Ama bazıları karaktersiz. Kim karaktersiz? Karakteri olmayanlar. Kim karakteri olmayan? Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, video on bir dakika oldu. Ben neden son dakikada boş yaptım bilmiyorum. Belki video on dakikayı geçmezdi. O kadar boş yapasım geldi. Kendinize bakın. Sonraki videoya kadar yeni güncellemede ne düşünüyorsunuz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi videomuza geçelim dermişim. Videomuz bitti. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.